Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 28 Nisan Çarşamba gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Yine Süper Ligimizde oynanacak maçlar ve Şampiyonlar Ligi yarı finali maçlarından biri daha var. Tabii ki yeni gelen izleyicilerimize, takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz ve iş yoğunluğumuzdan dolayı biz salı ve cuma günlerine ait video çekemiyoruz. Çünkü değişik formatlarımız da var. İşte haftanın ardından var, Spor Toto canlı yayını var. Hafta sonu geniş kuponlar paylaştığımız Ahmet Hoca'yla Perşembe akşamları çektiğimiz videolar var derken yetişemiyoruz yani. Geç çektiğimiz için videoları yani çekeriz de çok geç gelir. O yüzden şey olmaz yani, işinize yaramaz. O yüzden bu arada hafta sonu performansımızla ilgili yönetmenim ekrana yavaş yavaş versin. Hem cumartesimiz nasıl geçti, pazarımız nasıl geçti, pazartesimiz nasıl geçti ekranda tek tek yönetmen şu anda veriyordur ve tabii ki çok güzel geçmedi. Kısaca bahsedeyim ben de, cumartesiden 4 maçımız gelmedi ama tek maç tercihlerimizi, önerilerimizi güzel yine değerlendirirseniz tek maçtan bile güzel karlar yapabiliyoruz. Mesela cumartesi günü Konyaspor Hatay mücadelesinde maç sonu 0-3 orandan tek başına, yani bir kupona bile 3 maç koysanız 2-2,5 oranı zor bulurken 3 orandan tek maç Konya Hatay'ı da değerlendirdik. Tabii 1-1 beraberlik bekliyorduk gollü bir şekilde ama 0-0 bitti. En azından maç sonu 0'ı tek maçtan almış olduk. Pazar günü yine videodan 4 tane kuponumuz tutmuş oldu. 3 ile 4. maçımız kombinlediğimiz zaman gördüğünüz gibi ekranda ve 7 ile 8, hani hep diyorum ya 1 ile 2, 3 ile 4 kombinleyin diye. O şekilde güzel kuponlarımız tuttu ve yine tek maç önerilerimiz Başakşehir Alanya maç sonu 0-3 orandan başarılı oldu. Yine Sevilla Granada mücadelesinde 2-1'e göre yorumlamıştık ve yine handikap 0 almıştık. Ev gol 1.5 üstle beraber 2.95 orandan bu da başarılı bir şekilde geldi ve son olarak Fenerbahçe Kasımpaşa'yı biz 2-1 yeneceğini düşünerek yorum yapmıştık. Karşılıklı gol varımız gelmesine rağmen bir de handikap 0-3.20 orandan geldi. O da 3-2 kazandı. Yine pazarı da gayet kazançlı ve güzel geçirdik. Pazartesiye baktığımız zaman da yine Torino Napoli maçında sorun yaşadık ama diğer 4 maçımızda yine tercihlerimiz gelmiş oldu. Oradan da kupon tutturanlar var. Uygulamamızda da yine yatan tutan kuponlar. İddaabilir uygulamamızı Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Tabii zengin olma amaçlı değil, kupon tavsiyelerimizi görebilme amaçlı. Orada da gördüğünüz gibi yatan tutan kuponlarımızı yönetmenimiz ekrana veriyor. Canlıdan da yine yardımcı olmaya çalışıyorum ve Instagram adresimizden aşağıda yazan Ogutlu Şükrü Instagram hesabımızdan takip ederseniz yine orada yatan ve tutan kuponlarımızı ve YouTube performansımızı orada yayınlıyoruz. Takip edebilirsiniz dediğim gibi yine canlıdan da yardımcı olmaya çalışıyorum. Katıl butonuyla YouTube'dan bizlere destek olan dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Onlara da zaman zaman denk geldikçe canlıdan yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi herkesin katılı Telegram grubu olduğu gibi bizim her şeyimiz uygulamamızda cebinize indiriyorsunuz. Oradan aylık cüzi bir miktarla Her iddiacıya göre cüzi bir miktarla, çünkü o uygulamanın da bir masrafı var. Sizlere destek oluyoruz. Sizler de bizlere yardımcı olmuş oluyorsunuz diyelim. Şimdi çarşamba gününden 7 tane maçım var. Perşembeye 5 maç kalıyor. O da bu videodan sonra yine salı akşamından yayınlanmış olur diyelim ve sizler için seçtiğim maçlar şu şekilde. Şimdi liglerin sonları geliyor arkadaşlar. Artık bazen böyle alışılmışın dışında skorlar görebiliriz. Bazı takımlar rahatladığı için farklı oynayabilir. Bazıları ihtiyacı olduğu için farklı oynayabilir. Çok gol bekleriz, az gol olur. Bu maçta gol beklemeyebiliriz ama gol patlaması yaşanır erken dakikada gelen golle. O yüzden bunlara dikkat edelim. Artık lig sonlarına doğru kupon tutturmak çok daha zor. O yüzden kuponlarınıza hiç fazla maç koymayın. 2 maç bilemeden en fazla 3 maç ve canlıdan takip etmeye çalışın. Hoş canlıda bile görüyorum tek maç, tek kale adam top oynuyor. Veriyorum uygulamadan. 90 dakika tek kale oynuyor. İşte en son Porto maçı mesela pazartesi günü tek kale oynadı oynadı. 2 tane penaltısını vermedi hakem. Üçüncü de sonunda verdi. Golü zar zor geldi ama başka bir maçta yine tek kale oynuyor. Ama habire goller kaçıyor. Kaleci devleşiyor. Direkten dönüyor. Bir türlü goller gelmeyebiliyor. Artık canlıdan bile kazanmak zor. Birli birli ya da ikili ikili almamız lazım kazanmak için. O derece zorlaştı yani kazanmak. Biz yine tavsiyelerimizi yapalım. Şimdi Karagümrük Antalyaspor mücadelesiyle başlayalım. Antalyaspor uzun süredir tabii ligi boşladı. Kupa finaline hazırlıyor kendilerini belli ki ve orta sıralarda rahat bir durumdalar ve takımda yine çok fazla eksik var. Podolski'den tutun Kurdyaşov'a kadar ikisi de cezalı. Kurdyaşov cezalı, Podolski cezalı. Sidney Sam sakat, Eren Albayrak şüpheli görünüyor. Veysel Sarı sakat. Onun dışında orta sahada Hakan Özmert şüpheli. Yine Gökdeniz Bayraktar'ın sakatlığı var. Çok fazla eksikle gelecek Fatih Karagümrük deplasmanına. Karagümrük'te de Sobiyek, Balkovec gibi futbolcular sakat görünüyor. Kampi de cezalı görünüyor ama Karagümrük'ü bu arada bu maçta Antalyaspor bu kadar eksikken ve dediğim gibi kafası kupa finalindeyken Karagümrük'ün kendi evinde yenme şansı var ama bu maçta yine Antalyaspor'un Galatasaray maçında da izlemiştik ne kadar defansif oynadığını. Galatasaray 1-0 zar zor yendi ama çok fazla gol pozisyonuna girdi ve kaçırdı. Karagümrük'te en son Trabzon'a yenilmişti. Burada tabii daha çok topa sahip olmaya çalışan Francesco Farioli ile birlikte bir Karagümrük var. Antalyaspor'un da bu işine gelir. Yani uzun bir süre gol olmayabilir. Bu da dediğim gibi Antalyaspor gibi defansif bir takımın çok fazla skor yükseltmemesi anlamına geliyor. Bu maçla ilgili ideal tercihim, her maçla ilgili hem ideal tercihim hem de yüksek oranlı tercihlerim olacak. Burada ideali 3.5 alt olacaktır. 1.35 orandan bence idealden. Bu maçta 4 gol çıkacağını sanmıyorum ben bu kadar da eksikle beraber ve Karagümrük topu oynarken gole gidene kadar Antalyaspor işte defans yaparken çok zaman geçecektir diye düşünüyorum. 3.5 alt 1.35'ten ideal olacaktır. Maçı Karagümrük'ün tek farklı kazanabileceğini düşünüyorum ben. 1-0 gibi, hadi bilemedin 2-1 gibi kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden handikap 0 sanki 3.25 orandan değerlendirebilir MBS tek tek maç olarak ya da maç sonu 1 ve 3.5 alt, hani 4 gol olmayacak ama Karagümrük alacak diye maç sonu 1 ve 3.5 altın oranı da 2.50. Bu da kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim.
İkinci maçımıza geçelim. Göztepe Trabzonspor mücadelesi. Trabzonspor da en son dediğimiz gibi az önce Karagümrük'ü yenmişti. Arka arkaya 6 maç berabere kaldıktan sonra Göztepe'de de ya dengesiz bir takımlar. Tamam, Ünal Karaman uğraşıyor ama elindeki kadro da belli, çok fazla bazen iş yapamayabiliyor. Defansta Mihojevic sakat görünüyor Göztepe'de. Trabzon'da eksikler döndü. Anev Nwakaeme, Ekuban, Bakasetas hepsi oynayacak. Yunus Mallı şüpheli görünüyor. Edgar İye defansta sakat mesela. Bu önemli bir etken olabilir ama ben Göztepe'nin çok fazla bir varlık gösterebileceğini sanmıyorum. O yüzden yani maçta yine 4 tane gol olacağını sanmıyorum. Trabzonspor'un oynamış olduğu zaten formasyonu biliyoruz. Hani öyle bir atıp hemen 2'yi kovalayıp 3'e 4'e gideyim şeklinde ya da defansta çok açıklar verebilen bir takım olmadığı için defansif anlamda biraz becerikli gördüğüm için dediğim gibi yine 4 gole çıkacağını düşünmüyorum ben maçın. 1.32 gibi güzel bir orandan 3.5 alt değerlendirilebilir yine. Maçta 4 gol olacağını düşünmediğim için ve yüksek oranlı tavsiyem de şu şekilde olacak. Maç sonu 2'nin oranı zaten yüksek 1.90'dan ama 4 gol olmazla beraber yani maç sonu 3.5 alt ve 2 dediğimiz zaman 2.65 gibi güzel bir oran alıyoruz. Dediğim gibi Trabzonspor'un 2-0, 2-1 yenebileceği bir mücadele olarak düşünüyorum. İsteyen tek maçı denemeyip idealden 1.32'den 3.5 alta da gidebilir. Kayserispor Denizlispor mücadelesi. Denizlispor her ne kadar matematiksel olarak hala şansı varmış gibi görünse de ama büyük ihtimalle küme düştü diyebiliriz ama bazı oyuncular tabii ki kendini göstermek için, transfer yapabilmek için kendini göstermeye çalışmaya devam ediyor en azından. Bunu hem Erzurum maçında hem Ankaragücü maçında hem de Sivas maçında görmüştük. Çok fazla hücumda çoğalmaya çalışıyorlar, gol atmaya çalışıyorlar, duran topta etkili olmaya çalışıyorlar. Kayserispor da kendini kurtarabilmiş değil. O yüzden onlar için kendi evinde direkt rakibi olan Denizlispor karşısında galip gelmek çok önemli olacaktır. Beşiktaş karşısında çok fazla etkili olamamıştı Kayserispor'da. Onlarda da yollar ayrıldı Hamza Hamzaoğlu ile, onu söyleyelim. Onun yerine Yalçın Koşukavak'la anlaşıldı ama bu maçta maç başında olur mu takımın onu bilemiyoruz. Sapunar ve Campagnaro eksikliği var Kayseri'de ve Denizli'de eksikler var. Kaleci Cenk Gönen mesela şüpheli görünüyor. Mustafa Uyumlu şüpheli görünüyor. Oynarlar büyük ihtimalle de Recep Niyaz yine aynı şekilde ve Sako şüpheli görünüyor. Şüpheliler genelde oynuyor ama yine de Denizlispor burada oynamış olduğu oyunla beraber direkt rakibi olan Kayserispor'a karşı gol bulacaktır diye düşünüyorum. Her iki takımın da birbirine gol atması çok normaldir bana göre, oynamış olduğu formasyona baktığımızda ve ileri uçta etkili olmalarına baktığımızda 1.70 orandan karşılıklı gol var ideal olacaktır ama benim aklımdan geçen skor tabii her maçın skoru ve senaryosu vardır ya kafalarımızda. Benim için de bu maçı Kayserispor zor da olsa kazanacaktır gibi düşünüyorum. Aklımdan geçen skor 2-1. O yüzden dediğim gibi karşılıklı gol var ideal olacaktır. Tek maç önerim de şu şekilde olacaktır. Yine Kayserispor'un 2-1 kazanacağını düşündüğüm için handikap 0 çok değerli bence. 3 orandan MBS 1 tekli olarak değerlendirilebilir kafanıza yatıyorsa diyelim.
Arada bir Fürth Sandhausen maçı var. Almanya 2. Liginde zaman zaman değiniyoruz. Uygulamamızda da olsun, yine sizlere de vermeye çalışıyoruz. Hafta sonunda Serdar mesela uygulamada Fürth'e güvendi. Evet, yenebilirdi San Paulo'yu ama ben kuponumda üst vermiştim. Bazen böyle taraftan kaçarak sürprizlerden kaçabiliyoruz. Bazen de mesela üste gidiyoruz ama 2-0 bitiyor. Ulan keşke tarafa girseydim diyoruz ama orada ben karlı çıkmıştım. San Paulo 2-1 yenmişti Fürth'ü, bir sürprize imza atmıştı. Fürth de ikinci sırada yine buradaki yerini korumaya çalışacak. Arkasından Hamburg geliyor. Sandhausen 3 maç üst üste kendi evinde galip gelince ki bunlardan biri Hamburg ligin 3. sırasındaki takım. Onlar da küme düşme potasının hemen üstüne kendilerini attılar ama yine ellerinden geleni yapacaklardır. Varını yoğunu ortaya koyacaktır. Belki gollere katkıda bulunabilir, yenilse bile gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Sakat cezalı yok yine bu maçta. Fürth yense bile dediğim gibi 2-1 3-1 olabilir. Bu 2.5 üst 1.50 orandan değerlendirilebileceği gibi deplasman karnesi kötü olan Sandhausen'e Fürth kendi evinde 2 gol atabilir. Ev sahibi 1.5 üst açmışlar 1.50'den. İsteyen bunu alsın. İsteyen maç geneli 2.5 üst alsın. Alacağınız oran yine 1.50. İsteyen Fürth'ün kendisine 1.5 üst girsin. Onun oranı da 1.50. Ben ikisinin de geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi 2-1 3-1 Fürth galibiyeti beklediğim için. Ama yine de dediğim gibi 2-2 sürprizi çıkar diye düşünürseniz de ev sahibi 1.5 gol üstü değerlendirilebilir diyelim. İlk 4 maçımız bu şekildeydi. Yine ideal tercihlerden 1 ile 2, 3 ile 4'ü değerlendirebilirsiniz diye hatırlatalım. Yine 5. maçımız Galatasaray Konyaspor mücadelesi. Galatasaray'da 3 oyuncunun Covid'li olduğu haberi geldi ama tabii kimlerin olduğu belli değil. Şimdi sakat listesine baktığımızda normal Falcao, Lines, Yedlin gibi Onyekuru mesela şüpheli, bilmiyorum forma verilirse oynayabilir mi ama yine Mustafa Muhammed döndükten sonra Konyaspor'da yani artık bilmiyorum, Konyaspor'un oynadığı oyunu pek beğenmiyorum ben. Konya ile Kayseri ile berabere kaldılar. Rize ile gollü bir maç oynadılar. Arkasından Hatay karşısında hani Hatay'a göre yine gol pozisyonlarına girdiler. Hatay da girdi. Aslında bu maçın 0-0 bitmesi mucize gibi bir şeydi. 1-1-2-2 gibi her ne kadar Diouf olmasa da Hatay'ın etkili olduğu 3-4 net pozisyon var. Boupendza ile olsun, Akintola ile olsun ama golü bir türlü bulamadılar. Yine Konya'nın da kaçırdığı pozisyonlar vardı ama burada onlarda da sakat ceza listesi Hayri Kabarık son maçta biliyorsunuz Skubic cezalı duruma düşmüştü kart gördükten sonra ve yine Abdülkerim Bardakçı yine cezalı durumda. Onun dışında baktığımızda Skubic'i söyledik ve Milosevic orta sahada sakat ve Galatasaray'ın da mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Antalyaspor karşısında biraz iyi görünen Galatasaray'ın bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum ben. Şöyle tercihlerim var. Yani bu maçta da yine aklımdan geçen skor 2-1 şeklinde ben yorumladım. O yüzden 2-3 gol yüksek oran isteyenlere 1.72 orandan ideal olacaktır. Onun dışında Galatasaray'ın dediğim gibi 2 gol atabileceğini düşünüyorum ben Konyaspor'u Antalya karşısında oynarsa girdikleri pozisyonlardan en az 2 tanesini atabileceğini düşünüyorum. Ev sahibine 1.5 üst açılmışken 1.52 orandan Galatasaray'ın kendisine ev gol 1.5 üst 1.52'den değerlendirilebilir ve onun dışında belki maç sonu 1 ve 1.5 üst, hani Galatasaray'ın 2-1 kazanabileceğini düşündüğüm için belki 2-1 3-1 gollü mücadele olabilir. 1 ve 1.5 üstü de 1.62 gibi güzel bir orandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ben aynı saatte Rizespor'da Beşiktaş oynayacak biliyorsunuz. 6. maçımızda bu maç Ve bu maçla ilgili de Rizespor bu maça çok ciddi bir şekilde hazırlandı. Beşiktaş'ın eksikleri var biliyorsunuz. Rozier de cezalı duruma düştü. Oynayamayacak. Atiba ve Larin kadroya katıldı. Kamp kadrosuna katıldı ama oynayabilecekler mi? Tabii belli değil. Rizespor'da Abdullah Durak şüpheli görünüyor. Oynama ihtimali var. Tam kadroya yakın yani Rizespor. Beşiktaş'ta Necip Uysal cezalı. Cenk Tosun, Abubakar zaten oynamayacak. Oğuzhan Özyakup sakat. Dediğim gibi Rozier cezalı. Yani Beşiktaş için çok kritik bir mücadele. Bu maçı kazanırlarsa şampiyonluk yolunda büyük adım atacaklar ama Rizespor'un da bu maçı kaybetmeye niyeti yok. Onlar da tam olarak daha kendilerini tamam kurtarmış gibiler, rahat gibiler ama yine de puanlara ihtiyacı var. Bilmiyorum burada nasıl olur ama en azından ben gollere eşlik edebileceklerini düşünüyorum. Beşiktaş pozisyonlar veriyor yani biliyorsunuz. Rizespor'da da bunu değerlendirecek potansiyelde oyuncular var. O yüzden karşılıklı gol var bu maçın ideal tercihi olacaktır. 1.58 orandan ve şampiyonluk havasına giren Sergen Yalçın'ın demeçlerini de dinlemişsinizdir. Adam hani o yok bu yok biz dinlemeyeceğiz. Kim varsa ona göre zaten Kayseri maçından önce de başkan futbolcularla güzel bir görüşme yapmış, konuşma yapmış. Onun da herhalde verdiği coşku ve motivasyonla bu momentumla birlikte Kayseri'yi rahat geçmişler de eksik olmalarına rağmen bu maçta da öyle bir başlangıç olabilir ve gol yese bile Beşiktaş'ın tek farklı kazanabileceğini düşünüyorum ben. MBS 1 olarak yine değerlendirilebilir. Bu mücadele handikap 0 olarak 3-10 orandan değerlendirilebilir. Ama siz benim gibi düşünmüyorsanız, takılabileceğini ve berabere kalacağını düşünüyorsanız onun da oranı çok güzel. 3.40'tan bir tek maç denemesi yapın. Ama ideal tercih karşılıklı gol var olacaktır. Beşiktaş'ta gol yiyecektir gol atarken diye düşünüyorum. 1.58'den karşılıklı gol var öneriyorum idealden. Ve son maçımız Şampiyonlar Ligi yarı final mücadelesi Paris Saint-Germain Manchester City mücadelesi. İşte muazzam bir maç olacak. İki takım da tam kadroya yakın, yani şey yok. Eksikleri, sakatları, cezaları görünmüyor. Paris Saint-Germain yine ligde Lille'le beraber yarışıyor şampiyonluk yolunda ve buraya gelirken kimleri kimleri nasıl yendiğini görmüştük Bayern Münih karşısında. Yani hep iyi oynayan taraf olmadılar ama iki maçta da en azından akıllı ve hızlı adamlarıyla sonuca gitmeyi başarmışlardı. Bayern Münih karşısında da skoru tutup yine 1-0'la tur atlamayı başarmışlardı. Manchester City benim en beğendiğim takım. Buna erken final diyebiliriz aslında Şampiyonlar Ligi'nde. Onlar da yine en son kupada Tottenham'ı yendiler kendi evlerinde ve buraya da yine Dortmund'u eleyerek gelmişlerdi. Şöyle bir baktığımız zaman nasıl bir kadroyla sahada bulunabilirler diye. Paris Saint-Germain'de yine ileri üçlüde Neymar, Mbappe, Di Maria üçlüsü olacaktır. Manchester City'ye baktığımızda yine Mahrez, Gabriel Jesus, Foden, Kevin De Bruyne, Rodrigo, İlkay Gündoğan gibi yani bütün oyuncular sahada olacaktır. Bu maçla ilgili yapılacak tercih yani ilk temkinli olmakta fayda var. İlk maçlarda biliyorsunuz iki ayaklı maçlar bunlar. Bu maçla ilgili ben ne çıkardım?
Yani bu maçın çok fazla gol olacağını düşünmüyorum artık yarı finalde, finalde falan çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Yine tipik bir 2-3 gol mücadelesi olacağını düşünüyorum. 1.75 orandan idealden, yüksek orandan yine canlıdan da takip edip alabiliriz. Ama 1.75 orandan 2-3 gol öneriyorum. Bunu neye göre öneriyorum? Yine aklımdan geçen skor 2-1 City galibiyeti olacak ama 1-1'de kalma ihtimaline karşı ya da 2-0'da bitebilir. Yine City gol bulup da Paris yüklenirken bir gol daha bulabilir ya da Paris gol atmış olursa ilk golü ikinci golü City açıp 1-1'de kalabilir. O yüzden 2-3 gol çok idealdir bana göre. 0-0 biteceğini düşünmüyorum ama benim bir düşüncem daha var. Yine yüksek orandan onu önereceğim sizlere. City'nin ben 2-1 sanki galip gelebileceğini düşündüğüm için handikap 0'ı da yüksek orandan öneriyorum. 3.30 gibi bir orandan. Bakın aklımdaki skor 1-2, ona göre öneri yaptım. İdealde 2-3 gol ve tekli değerlendirmek için de handikap 0 3.30 orandan. Benim düşüncelerim bunlar, tabii gelir gelmez o ayrı mesele. Biz takımların nasıl oynadığına göre, neler olabileceğine göre yorumlarımızı yapıyoruz. Onun dışında iddaa oyununda kuponlara doğru tercihleri denk getirebilmek şans işi artık. Siz de güvendiğiniz maçları yorumlara yazarsanız ve like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz teşekkür ederiz efendim. Dediğim gibi iddaabilir uygulamamızdan da yine kuponlarımızla yardımcı olmaya çalışacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşça kalın. Kupon şansınız bol olsun.